Bankacılık işlemlerinden alınan ücret ve komisyonlar her yıl enflasyon oranında artıyor. Fast ve havale işlemlerine ödenen ücret arttı bile. Peki bankacılık işlemlerimizde masrafları nasıl düşürürüz? İşte herkesin merak ettiği o taktikleri araştırdık.
Bankacılık ücret ve komisyonları artıyor. Özellikle FAST, havale, EFT gibi kalemlerde %64.77'lik artış gerçekleşti.
Para transferi yapılırken ödenilen işlem ücreti arttı ama aslında o zamları en aza indirmek mümkün.
Vatandaşın kendisi için en hesaplı olan yöntemleri tercih etmesi gerekiyor.
Öncelikle para transferi yaparken şube veya ATM yerine mobil bankacılığı tercih etmek daha avantajlı. Çünkü
örneğin ATM'den 50 bin liralık bir para transferinde 31 liralık ödeme yapılırken bu mobil bankacılıkta 8.83 lira. Yani arada yaklaşık 3-4 katlık bir fark söz konusu.
Online onun için çok uygun.
FAST'ten gönderdiğimiz için daha ucuza geliyor.
En çok şikayet alan konulardan biri de kredi kartı aidatları. Bunu ödemek istemeyenler bankaya gittiğinde aidatlı olan kredi kartını aidatsız olanla değiştirebilir.
Bankalar bunu reddedemiyor. Yasalar çerçevesinde bunu değiştirmek zorunda.
Kart aidatlarının alınmaması gerekiyor.
Bazı bankalar ücretsiz olan işlemler için bile ücret talep edebiliyor. Peki bu durumda ne yapmak gerekiyor?
Önce bunu bankayla çözmeye çalışmalı. Bunu da yapamıyorsa Türkiye Bankalar Birliği bünyesinde olan hakem heyetlerine başvuru yapabiliyor.